Evet, merhabalar arkadaşlar. Tekrar videomuzun son serisinde beraberiz bugün. Bugün neden bahsedeceğiz? Kariyer için size ekstra tavsiyelerde bulunacağım. Ve kapanışımızı yapacağız arkadaşlar. Videomuzun kapanış bölümü olacak. Şimdi kariyer için ekstra tavsiyeler size ne verebilirim? GitHub ve LinkedIn hesaplarınızı açın arkadaşlar. Projelerinizi mutlaka oraya yükleyin. Çünkü LinkedIn, Facebook, Instagram gibi bir platformdur. Sosyal medya platformudur ama business bir platformdur. İş platformudur. Buradaki iş ilanları daha detaylıdır. Yurt dışı ilanları boldur. Buradan ilerlemeniz daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi ikinci tavsiyem, üniversite ve lise yıllarında CTF yani Capture the Flag yarışmalarına katılın arkadaşlar. Capture the Flag dediğimiz bayrak yakalama yarışlarıdır. Siber güvenlik uzmanları bu yarışlara ya da okuyan kişiler, öğrenciler bu yarışlara girerek burada kendilerini geliştirirler arkadaşlar. CTF'in, Capture the Flag'ın ne olduğunu da açıklama kısmına bırakacağım. Üçüncü tavsiyem, siber güvenlik kulüplerine ve topluluklarına mutlaka üye olun. Ve siber güvenlikle ilgili birkaç sayfayı takip etmenizi önereceğim arkadaşlar. Bu sizin alanınıza göre değişir ama dediğim gibi beğendiğiniz alanda takip etmeniz gerekir. Dördüncü tavsiyem size kendi blogunuzu oluşturmanız, kendi sitenizi oluşturmanız. Bu sitede yurt dışı kaynaklarından bulduklarınızı paylaşmanız ve yaptığınız işleri paylaşmanız size bir önerim olacak. Dördüncü önerim. En önemli tavsiyem, yani başarının sırrı arkadaşlar bu işte asla vazgeçmemek ve sürekli öğrenmek. Bu meslek nankör bir meslektir. Doktorluk gibidir. Sürekli bir update, güncelleme gerektirir. Sürekli yeni açık çıkar ve bu açığı kapatmamız gerekir siber güvenlik uzmanı olarak. Ve en önemlisi arkadaşlar, teorik bilgide kalmamamız. Yani uygulayarak öğrenmemiz gerekiyor. Sadece izleyerek değil, mutlaka deneyimleyerek öğrenmemiz gerekiyor. Bu videomuzda son noktaya geldik artık. Kapanışımızı yapacağız. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer bu içerik size faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda bana sorularınızı yazmayı unutmayın. Sorularınıza mutlaka cevap vereceğim. Bunun için söz veriyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki seride görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, teknolojiyle kalın.